Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte konuşum arkadaşlar.
Sizlerle birlikte
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 4 renk boyama challenge yapıyoruz.
ve challenge yapıyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Bu videoda annişim de olacak.
Olacak.
Uzun zamandır anoşumu görmüyorsunuz.
Böyle yeni boyalar aldık arkadaşlar.
Arkadaşlar,
Şöyle kurularımız ve metaliklerimiz var. Bu renklerle boyayacağız.
metaliklerin videosu var. Minyatür videosu var.
Böyle istediğimiz renklerden mesela bundan iki tane alabiliriz. Bundan bir tane alalım. Bundan da bir tane alabiliriz.
Hayır, gözler kapalı seçilecek.
Evet, gözler kapalı seçilecek.
Karıştırın onları.
Bunları ben birazcık şöyle karıştırayım.
Hayır, aç koy şeyin içerisine.
Nereye?
Ortaya. Kalemlerin orta içine at.
Hani zaten renkleri göremeyeceğimiz.
Annemiz siyah, kırmızı ve kahverengi ve lacivert gelir.
Sen benden ne istiyorsun? <laughs> Sen benden ne istiyorsun?
Kötü olsun.
Tamam hadi Nehir, Elif.
Başlayalım o zaman. Ben seninkini kapatıyorum.
Başla, Nehir'i kapat. Tamam, hanginiz kapatıyor?
Okuyayım. Ya düzgün kapat.
Tamam. Dur, heyecanlandım.
Hadi seç.
Dur, dur çocuk nefes alsın.
Güzel kapat, görmesin.
Bunu alacağım.
Tamam.
Ay hangi renk seç?
Bakmak yok.
Hayır, bakmıyor.
Güzel kapat.
Bak ben kapattım.
Tamam hadi. Seç bir tane daha.
Bunu yeşil gibi hissettim.
Tamam, bir tane daha.
Hı hı.
Tamam.
Bir tane daha kaldı değil mi?
Tamam.
4 mü?
5 oldu.
Evet, 4 renk.
4.
3 şu an.
Şu, hayır 3 oldu mu?
3 oldu. 4'ünü seçiyorsun.
Seçtim.
Tamam.
Hepsi yeşil mi oldu?
Bunlar.
Bakayım şimdi.
Ama yeşilin ya.
Evet arkadaşlar, Elif'in çektiği renkler.
Çekeceğim
Neymiş? Pembe.
Pembe, fuşya gibi, mavi, sarı ve kahverengi.
Hı hı. Ve kahverengi. Tamam hadi kaç bakalım. Hadi koş, Nehir'in kapat.
Öğrendim. Bu arada arkadaşlar size şunu söylemeyi unuttuk.
Koş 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 koş.
Hani bir başlat. Arkadaşlar bu arada kötü durduğunu izlemeyin ama bu minnacık ten rengini istediğimiz gibi kullanabiliriz. Yani bunu renk olarak seçmiyoruz çünkü ten rengi sonucunda. Yani ne olabilir ki?
Hadi bakalım seç bir tane.
Evet arkadaşlar, sıra annemde, hemen şöyle birazcık karıştıralım. Bakmasın bak, alttan bakıyor, bak bak.
Bakmıyorum kız, dur. Bakmıyorum. Tamam hadi.
Dur şöyle, tamam. Bu kaç anne?
6.
Tamam. Görmüyorsun.
Tek elimle altı yapabilir miyim acaba diye düşünüyorum.
Bunlar ne? Kuru kalem mi?
Anne ortaya karışık yap. Aa belim koptu. Tamam.
Tamam.
Kurşun kalem gelmesin ama kızlar.
Dur tamam. Şeyle anne.
2, 3,
Oh, çok iyisin anne.
4. Bunlar hediye.
Tamam yeter.
Muhteşemsin.
<gasps>
Anne şu
<laughs> Rezillik!
sarı.
Rezillik!
Anne şu sarıyı şunu da değiştirebiliriz çünkü.
Bir dakika.
Minnoş.
Dur dur, çek çek.
Dur dur. Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar benim renklerime bak. İyi güzel çekmişim ama ben bu kadarını
Tutar mısın be?
Anne biliyor musun?
beklemiyordum.
İlk başında şunu çekmişti biliyor musun?
Öyle mi? Sonra bıraktın mı?
Şu siyahı çekmişti.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Hadi artık başlayalım.
Ya. Hadi başlıyoruz Nehir.
Hadi ben başlayalım.
Tamamdır.
Arkadaşlar şimdi ben hem çekim yapacağım hem boyayacağım.
Ay bu da cırtlak sarı.
Benim şunların kalemlerinin kapaklarını açar mısınız kızlar?
Hemen açayım anne.
Anne çok...
Bak buradan renk almayın, tamam mı? Bak renklerinizi çektim kameraya.
Ama ten rengi sadece.
Kamera renklerinizi çektim.
Bunu keçeli yapamıyoruz maalesef.
Tamam yapma.
Bu ikisinden birini kullan.
Zaten ihtiyacım yok.
Bak bu üçlüyü kullanabilirsin. Bunların hepsi sarı zaten anne.
Ucu hangisi ise onu alayım. Şimdi evet bu renk güzel gelmiş tam. Olması gereken bir renk.
Anne bizde sarılar çok cırtlak.
Ha ha ha.
Kardeş anne saçını boyama yanlışlıkla.
Benim saçımın rengi güzel ama kızlar.
Olsun.
Olsun.
Yalnız Anna için benim rengim yok.
Arkadaşlar. Sen Anna'yı kırmızı kafalı yaparsın.
Sarı yapacağım artık.
Sarışın anne olmaz ki anne. Kızıl ayna yap bari ya anne.
Sen pembeyi ne yapacaksın? Seninki yine fıstık yeşili. Fıstık yeşili Elsa mı olur?
Fıstık yeşil değil bu sarı.
Ama fıstık yeşili gibi duruyor bak. Arkadaşlar fıstık yeşili gibi durmuyor ama.
Kamera bak. Kameradan öyle anne, normalde sarı ya.
Sarı ama şeyli olduğu için.
Dolandırılmışız.
Keçeli olduğu için fıstık yeşili gibi duruyor.
Olsun.
Arkadaşlar bak hem çekiyorum. Tripod'a bile koymadım sizin için. Nehir'le Elif'i de çekebileyim diye rahat rahat. Bir elimle boyuyorum, bir elimle de çekiyorum.
Aha, çok çirkin oluyor.
Nerede? Dur bismillah. Neyin çirkin gördün?
Çok çirkin değil mi kardeş? Evet.
Sizinkiler çok mu güzel?
Evet.
Tabii çok güzel.
Muhteşem bizimki. Neredeyse aynı almışız.
İşte değil. Şöyle arkadaşlar göstereyim bakayım. Güzel mi çirkin mi?
Ay çok cırtlak bir elsa oldu.
Bence de bak benim en güzel oldu.
Yo gayet güzel oldu kardeş.
Anne ten rengini alıyoruz. Sorun olmaz değil mi? Ten rengi.
Yok. Ten rengi sorun değil.
Ten rengini alıyorum.
Ha, şimdi ben bu elbiseleri ne yapacağım?
Ten rengi, ten rengi, ten rengi.
Ah! Ağzına tıkıyoruz.
Anne lütfen ağızlarını açık yapma. İstediğinde bize söyle, tamam mı?
Tamam.
Evet. Çok gıcık oluyoruz sonra.
Sonra yeni aldık bak biter. Tek elle de
Sizin için gittik yeni
O zaman ilk baştan sarıyla
kapatabiliriz.
aldık ha.
boyayacaklarımı boyayayım. Arkadaşlar mecburen o lafı da sarı yapacağım.
Anne onu da beyaz bırakabilirdin.
Olaf da.
Ama anneciğim biraz böyle şey olsun ya, renk olsun istiyorum.
Ben renk olmaz.
Annem delirmiş. Arkadaşlar
Arkadaşlar ten rengini alıyorum. Başta demiştim zaten.
annem Elsa ile Anna'yı hiç bilmiyor.
Hayır hayatım Elsa siz olduğunuzdan beri Elsa, Anna, Minnie Mouse, yok Sofia, yok futbol, şey ne full of.
Limon.
<laughs> Dolu dolu ya hayatım.
Flo.
Ters 102.
Ne aynen öyle. Hayatım şey oldu.
Ne?
Çizgi film kahramanlarıyla doldu. Hayatımda bilmezdim arkadaşlar ben çizgi film kahramanı.
Anne biz de çizgi film. Anne biz de kahramanız. Biz de bir çizgi filmiz ya, çocuklar bizi çizgi film olarak izliyor.
Evet.
Biz de bir kahramanız. Ay şu Masal Park'a bizim de heykelimizi yapsalar ne kadar güzel olur ha.
<laughs> Vallahi arkadaşlar çocuk olunca her şeyi öğreniyorsun işte.
Bölme işlemlerine geçtik arkadaşlar ikinci sınıf olarak.
Evet.
Bayağı bir ikinci sınıf şey bayağı öğreniyoruz annemin. Annem de bilgilerini bak tazelemiş oluyor.
Evet bak bu yüzden anne velisin.
Şimdi arkadaşlar ilk ben şu an sarılarımı yapayım.
Yarın tiyatro var arkadaşlar konferans salonunda. Ve biz gidiyoruz. Anna'nın gözlerini kahverengi yapacağım.
Anne ne bakıyorsun ya?
Benim sarıyla başka yapacağım yok.
Yok hayatım, gösteri çekiyorum arkadaşlara. Benim pembem vardı değil mi?
Var. Yok.
Vardı.
Vardı. Annem bizim boyalarımızı kullanıyor. Tam Elsa mavisi.
Şey ne renk yapsam diye düşündüm.
Arkadaşlar bakın tam Elsa mavisi. Çok yaşa.
<coughs>
Sağlıklı yaşam.
Arkadaşlar biz bize kuru geldiklerini keçeliyle değiştirdik.
Ama ben kuru kullanırım. Şimdi bana haksızlık değil mi?
Kullan keçeli. Sen istemedin.
Aa, bak güzel oluyor arkadaşlar benimkiler. Ha ha.
İğrenç.
Nereden iğrenç? Nasıl iğrenç?
Bakayım.
İğrenç bayağı bayağı.
Anne o laflar sarı mı oluyor ya?
Niye olmasın?
Olmaz.
Pamuk prensesim benim. Ay.
Pamuk Prenses'i de Anna'yı karıştıran annem.
Kızım ben öyle seviyorum onları.
He.
<laughs>
Sen onları seviyor musun?
Sevmeyeyim mi?
Sevme.
Sevmiyorum. Aa, bir de sevecek mi?
Koskoca kadın.
Bak şimdi benimkiler çok güzel canlı canlı olacak.
Elsa ile Pamuk Prenses'le Anna'yı karıştırıyor. Aa ne kadar ayıp.
Benimkiler çok güzel olacak yalnız kızlar.
Annemin zamanında bir şirinler vardı ya.
Ah!
Yazık anneme. Atıyorum Pepe bile yoktur bence.
Yoktu canım. Pepe mi vardı bizim zamanımızda?
Biz çocukken çok iyi.
Temel Reis vardır belki.
Evet, Temel Reis vardı.
Ama o da ıspanak, insanlar ıspanak yiyerek büyümüyor ki. Yalan söylüyorlar.
Kızım sebze yemeği işte öğretiyor.
Sanki biz hiç sebze yemiyoruz anne.
Yiyor musunuz?
Yiyoruz.
Yiyoruz.
Ispanak yiyoruz.
Tamam işte bir ıspanak yiyorsunuz.
Nane. Nane. Ben her yemeğimi şey.
Tamam karnabahar yiyor musunuz?
Hani brokoli yiyoruz ama.
Lahana yiyor musunuz?
Patlıcan yiyoruz.
Lahana ben yemedim hiç.
Niye sarmasını yapıyorum?
Bak onu yiyor ama.
Sarma da bir sebze.
Hayır hayır, lahananın sarması bunu yapıyorum sonuçta.
Yiyor muyuz?
Yemiyorsunuz işte, sıkıntı orada.
Ben yiyorum ya.
<laughs>
Yeseniz sorun yok.
Arkadaşlar <laughs>
Tüm kirli çoraplarımız çıktı.
Oo.
ne?
Oo.
Ne?
Güzel.
Sıfırdan başladı. Bizim de.
Arkadaşlar şimdi biraz boyadık, ara verdik çekime, o yüzden boyadık. Çünkü ben tek elle biraz boyamam zor oluyordu. Şimdi son yaptıklarımızı şey yapalım. Tabii ki en güzel benimki oluyor bu arada. Yorumlara da yazalım en güzel senin olmuş diye.
Benim.
Yalancı öyle Elsa'nı ben hayatımda görmedim. Bir Elsa'nın saçları da oldu he.
Tamam tatlım ama bahar gelmiş. Bahar renkleri yapıyorum.
Anne daha bayağı bahar gelmedi bence.
Elsa'nın elbisesini ne renk yapacaksın?
Bulacağım sürpriz. Hani bakayım Elo.
Bak şöyle havadan havadan boyuyorum.
Niye senin elbisesi, Anna'nın elbisesi uydu mu sanki?
Hı?
Ananın pelerini.
Tam Anna'nın pelerini mor mu?
Mor.
Hay öğren.
Fuşya.
Fuşya. Fuşya.
Sen fuşya mı çektin?
Evet.
Hı hı.
Aa, kahve çektin zannettim.
Sen ne sandın? Kahve var.
Arkadaşlar bu arada ödülümüz 50.000 dolar.
Şöyle arkadaşlar biraz ilerledim. Oha, 50 bin doları bulsa. <laughs>
Şaka yapıyorum arkadaşlar. Niye olsa?
50 TL'si de.
O kadar da abartma anne. Biz sana kaç TL vereceğiz?
Şöyle Elif
Sen
Abi.
Nehir'in.
kazanırsan niye 200 TL'de bize 50?
Tam size 200 TL veririm.
Sen öyle olur.
Evet sen 50 ol. Sen büyüksün. Senin paraya ihtiyacın yok. Bizim var.
Olur mu? Büyüklerin paraya ihtiyacı olur. Şöyle bu son halleri devam ediyoruz boyamaya.
Of, siyah lazım.
Ay en güzel benimki oluyor ya.
Arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
Ay ayıptır söylemesi. Söyle. Vallahi ne yalan söyleyeyim, benimki en güzel oluyor.
Bu arada puanlayacağız arkadaşlar.
Yalan.
Biz videoyu çekmeden önce konuşmuştuk bunu. Puanlayacağız.
Da.
Kardeş oradan değiştirir misin kanalı?
Neyi? Neyi?
Biz videoyu durdurup böyle boyarken siz kanala abone olun ve like atıp Elsa'yı mı seviyorsunuz, Anna'yı mı seviyorsunuz yorumlarda yazmayı unutmayın.
Anne. Anne.
Evet.
Anne, şunu yapabilir miyim? Hani bunu aldım ya. Yani farklı koyu renkte Geri şeye dönebiliyor muyum? Şey kahverengisini köşeli. Hı?
Dönebiliyorsun.
Niye dönecek? Ne aldıysak o.
Tamam da onu bulayım ondan sonra.
O burada.
Kızım o zaman farklı bir sürü renk kullanmış oluyorsun. Olmaz, haksızlık olur.
Tamam. Ama benim anam kahverengiler içinde kaldı. Ha,
Tamam neyse.
Eteğini siyah boyamam lazım mı?
Önemli olan elindeki boyalarla en güzel rengi yakalamak. Benim de baksana ona bakarsanız arkadaşlar. Şu an ben o zaman diyebilirim benim de anam kahverengi olmadı ama.
Ama seninki daha Sarıya boyarsam kardeşim dalga geçer.
Niye kardeşim dalga geçsin? Benimkiler de farklı renkler.
Aa, yeşil.
Önemli olan renk, elindeki renkleri kullanabilmek.
Yeşil.
Arkadaşlar annem bitirdi ama hala biz bitiremedik.
Evet arkadaşlar ben bitirdim ve çok beğendim kendimi.
Tıpkı. Arkadaşlar bakın bakın hile yapmıyorum.
Yani şimdi tamam o renkler çıkmadı diye şimdi önemli olan elindeki renklerle çok güzel bir tane resim çıkarmak.
Bak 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 bak.
Ben de onu çıkardım. Güzel olmamış mı arkadaşlar? Bana bir tane alkış istiyorum. Ve yorumlara benim ismimi yazın lütfen. Elif bak.
Hak eden kazanır onu.
Annem ise S, ben ise N, kardeşim ise E yazın. Arkadaşlar bakın.
Ya da direkt isimlerimizi yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar bakın hile yok.
Evet.
Hile yok. Hile yok. Bak bak. Yalan yapmıyorum ben.
Bak gözlerini bile boyadım arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim.
Arkadaşlar benim yeşilim olmasa da bakın mavi, bak maviye boyadım. Bak. Bak bak bak. Bak bak bak. Bak üstünden.
Ay çok güzel oldu ya.
Anne arkadaşlar.
Ay çok beğendim arkadaşlar. Şunu çerçeveletsem mi acaba?
Ya çok çirkin olmuş.
<laughs> Hayır. Niye sen bana hep böyle yapıyorsun ama? Haksızlık yapıyorsun.
Bence gayet güzel olmuş.
Şaka yaptım. Çok güzel olmuş. Ben sana bir 10 çıkardım.
Hadi bakalım göreceğiz. Nehir hadi hızlan hızlan.
Ben son dokunuşlarını yapıyorum.
Arkadaşlar ben bitirdim. Kızlar daha beni Elif de bitirdi. Sayılır. Nehir'i bekliyoruz.
Anne hayır, dokunuşlarını yapıyorum.
Dokunuşlarını yapıyorsun. Nehir daha boyamanın yarısını maşallah. <laughs> Hep bizi bekletiyor.
Ben çok özenliyim.
Ben de özenliyim. Bak dünyanın en güzel resmini çıkardım.
He, dünyanın Türkiye'ni desek onu.
Anne.
Yarın okula götürün. Bunu öğretmeninize verin. Annemin hediyesi deyin.
Hayır veremem. Anne.
Devam ediyoruz. Annem ten rengiyle boyuyor. Benim resmim bitti arkadaşlar. Bakın şöyle oldu.
Ben de daha yarısından azım. Evet.
Nehir inşallah bitirecek.
Bir de sen kendine bak anne.
Ben yarın sabaha bitiririm.
Benim bitti kızım. Bir şeyim kalmadı. Şu ten rengiyle beyazlıklarını alıyorum.
Bunlar da boyalar arkadaşlar. Sizce kardeşimin kimi? Annemin kimi?
Ay benimki kız.
Durun benimki daha bitmedi.
Şöyle geleyim.
Kız benimki.
Şöyle annemin kimi?
Anneminki mi?
Benimki.
Yoksa bir saniye arkadaşlar. Benimki mi? Kardeşiminkine hemen geliyoruz. Şöyle annemin resmini.
Ay ben neler yapmışım böyle.
Güzelmiş, güzelmiş.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Ben ne becerikli bir kadınım ya.
Evet.
Arkadaşlar benimki böyle gidiyor. Nasıl, güzel mi?
Ben sana tek elimle yardım edeyim.
Ben ne becerikli bir insanım.
Videoyu durdursak.
Evet.
Bakayım ya. Yüzünü göster bakayım. C. E.
Kedi öldü.
Anneciğim.
Ben kızım. Çok yorucum ya.
Oy.
Arkadaşlar artık annem bizi sevmeyi bıraktı. Mia'yı seviyor.
Ben bunu yerim. Ben oraya bir geleyim. Arkadaşlar şimdi.
Şimdi arkadaşlar şu Elif. Bu benim. Bu Nehir'in. Tabii ki en güzel kiminki? Benimki.
Hayır, puanlayacağız. Adil olacağız. Adil, adil.
Ay siz adil olmuyorsunuz. Kendinize puan veriyorsunuz.
Tamam adilim. Ben buradan başlıyoruz.
Adil ol, adil ol. Başla.
Ben 10 veriyorum.
Tamam.
Sen
Sen?
Ha, tamam. Benimkine kaç veriyorsun?
bana. Hayır sen bana.
Tamam, hayır, şöyle.
Ben hepsini yapıyorum ama ben kendikimi yapmıyorum.
Ya evet, benimkine de ver.
Seninkine
Adil ol. Boyarken çok güzel çok güzel diyordun.
7.
Tamam yaz 10, 7.
10, 7. Sonra toplayacağız. 10 kere 7, 17. 10 kere 5, 15. 10 kere 16,
Şimdi arkadaşlar
10 kere 5 50.
16. 10 kere, he.
Elif'inki çok benziyor evet Elsa ile Anna'ya. Ve 9. Kırdığım yerler desem hemen söyleyeceğim.
Anne şu eteği değil mi?
Evet.
Anne rengim yoktu.
Tamam.
Rengim yoktu.
9.
Karıştıramam.
Benimkine kesin 8.
Çok ıslak oluyor anne. Karıştıramam.
Şimdi
Kaç benimki?
9. Arkadaşlar bak şimdi Elif'inkini de söylüyorum. Nehir'inkini pardon. Nehir'inkini de söylüyorum. Nehir'in saçları çok güzel olmuş. Cuk diye durmuş. Tam Anna'nın saçları, gözleri çok güzel.
Seninki de öyle ama sadece
Ama aynı şekilde Nehir'in de eteği olmamış. O yüzden
Niye?
Anne görünmüyor ki.
9.
Anne bir kere eteği bu renk.
Ama o şey görünüşü o şekilde değil. Olmamış.
Anne lacivertimiz yoktu.
9. Daha ne vereyim?
Peki ben de sana 0 veriyorum, al.
Niye ben adaletsiz davrandım? 9 kötü bir rakam mı?
Söyle, söyle.
Benimkini? Aa, kardeşinkini vermedi.
Bana var.
Ha.
Adil adil.
Bir şey söyleyeceğim. Bak burada çok renk karıştırmışsın.
Kesin kaybedeceğim. Bunu biliyorum.
Bak bak mesela Pelin'i buradan.
Her zaman kazanan zaten kardeşim oluyor.
Bakın. Bak buradan Pelin'e başlamış. Gelmiş burada maviye bitmiş.
Hayır, burası tülü.
Tövbe.
Nehir. Normal masanın üstüne insene kızım.
Bir de burada mavi, yeşil, açık yeşil ne olmuş burası anlamadım. İki, buradaki pembe, mor. Böyle çok ıslak gözüküyor yani.
Tamam, puanı kaç?
Ama yine de güzel 10.
Hı?
Yine de güzel.
Yani bizimki 19 19, anneme kaç var?
<clears throat> Hayır. Anne kardeşime ne verdin?
Bana 15 vermelisin Elif.
Mia yine başladı arkadaşlar.
Yine koşturmaya başladı. <laughs> Bizimki coştu yine.
19.
Evet, benimki kaç? Hadi.
Dın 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 dın. Kardeşim belirliyor. Dın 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 dın.
Ama ben size çok iyi, çok iyi
Dın dın.
9.
puanlar verdim.
Toplam.
16.
Biz kazandık.
Evet arkadaşlar,
Evet arkadaşlar, her zamanki gibi biz kazandık ve çocuk gücüyle yendik.
Arkadaşlar kanalımıza,
abone olmayı
Abone ol. Durun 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 durun. Burada böldüm ama kiminki daha güzel olmuş yorumlara.
tabii ki benimki.
aşağı yorumlara yazalım.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı coştu. Unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.